Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 6. sayfadayız arkadaşlar. Sağ üst köşedeki i harfine tıkladığınız zaman kitapla ilgili bütün çözümleri çözebilirsiniz. Yani kitapla ilgili bütün sayfaları çözebilirsiniz. Kitabın bütün sayfalarının çözüm videoları orada. Arkadaşlar bir önceki kitabımız temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın çözümleri de yine orada. İsteyen oradan da o kitabımıza da bakabilir arkadaşlar. Burada ne var? Görsel çözüm taktiği 6. sayfada 8 tane soru var ve 8 tane soruyu kendi çözümleriyle çözmüş. Zaten çözümü var. Aslında ben bunu çözmeyip direkt 7'ye geçebilirim. 7 çünkü çözümleri ayrıntılı bir şekilde, yani ben de anlatsam sana bu şekilde anlatacağım yani. Bu şekilde çözüm olduğu için hiç bunu çözmeyeyim. Direkt ben 7. sayfadan başlayayım. 7. sayfa nedir? Soru sayfası. Direkt 7. sayfadan çözmeye başlayalım. Çünkü 6. sayfa çözümdü. Böyle daha rahat olur. Evet, 7. sayfadan çözelim arkadaşlar. 7. sayfanın birinci sorusunu çözeceğiz ama çözmeden önce her videoda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinizi büyüyen bir kanalız ve sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone olarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Bize destek verebilirsiniz. Bak ne diyor burada? 15, eksi 16, eksi 13, artı 14. Şunları yazalım mı? 15, eksi 16, eksi 13, artı 14. Şimdi bunları da gruplandıralım. Mesela diyelim artı olanlar buraya 15, bu da artı, artı 14 buraya. <laughs> Eksi olanları da şuraya koyalım. Eksi 16, eksi 13. Artı olanları toplayalım mı? 29. Eksi olanları toplayalım mı? Eksi 29. 29'dan 29 çıkarsa kaç kalır? 0. O zaman sorunun cevabı ne olacak? D, yani deniz olacak. İkinci soru. 10 eksi 14 artı 18 eksi 12 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Bakalım. 10 var, eksi 14 var, artı 18, eksi 12 var. Burada yine gruplandırma taktiğini kullanabilirsin. İstersen eksi 14 ile eksi 12'yi gruplandırırsın. Eksi 26 yapar topladığın zaman. Artıyı gruplandırırsın. Artıların toplamı da artı 28 yapar. 28'den 26 çıkarsa 2 büyüğün işareti gelecektir. Artı 2 olacak. Bu sorunun cevabı artı 2'dir. Eksi 2 de var. Düşürmek için koymuş eksi 2 ama dikkat etmen gereken şey büyüğün işaretini alıyor. Büyük olan da 28 olduğu için büyüğün işaretini alacak.
Üçüncü sayfa 11 eksi eksi 3 eksi 14 artı 7. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Eksi ile eksinin çarpımından artı olacağı için 11 artı 3 oldu ve eksi 14 artı 7 oldu. Arkadaşlar burada gruplandırmanıza gerek yok çünkü çok pratik bir şey göstereceğim size. 11 ile 3'ün toplamı 14'tür. 14'ten de 14 çıkarsa zaten 0 yapacak. 0 ile 7'nin toplamı da 7 yapacak. Yani bu işlemin sonucu direktmen 7, yani A seçeneği. Dördüncü soruya geldik. 1 eksi 2 eksi 3 eksi 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım 1 eksi 2 eksi 3 eksi 5 demiş. Şimdi eksi olanları gruplandırırsak zaten 3'ü eksi topladığımız zaman eksi 10 yapar. Artı olan da 1. 1 eksi 10'dan 10'dan 1'i çıkarıyoruz. 9 büyüğün işaretini getiriyoruz. Eksi 9. Cevap da eksi 9 yani E seçeneği oluyor. Beşinci soru diyecek ki eksi 8 artı eksi 2 artı eksi 12. İşlemin sonucu kaçtır? Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelir. Eksi 8 artı ile eksiden dolayı eksi oldu mu? Eksi 2. Artı ile eksiden dolayı eksi oldu. Eksi 12. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hepsi eksi olduğu için toplarsın. Böyle topladığın zaman da 22. Hepsi ortak işareti eksi olduğu için eksi 22 cevabını veririz. Cevap eksi 22 olur. Mesela burada 0 yerine direkt artı 22 koyabilir ve seni şaşırtabilirdi ama yapmamış demek ki düşmeni istemiyor. Cevap E şıkkı. Altıncı soru 10 eksi eksi 4 eksi 8 işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle parantez için yapabilirsin. İstersen eksi 8 eksi 4'ü toplarsın eksi 12 yapar. Sonra dışarıdaki eksiyle de bunları çarparsın. Burada 10 var. Eksiyle çarptığın zaman eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. Artı 12. 10 artı 12'den 22 yapar. Cevap 22 dersin. İstersen böyle yaparsın. İstersen direktmen şu şekilde de yapabilirdin. Bak şu eksi içeriye dağıttığın zaman 10 artı 4 artı 8 yapar. Bunların hepsi toplamında 22 yapar. İstersen bu şekilde de yapabilirsin. Hangisi kolayına gelirse öyle yap. 7. soru eksi 7 eksi 12 artı 20 eksi 13 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi eksi 7 eksi 12 artı 20 eksi 13. Burada sana farklı bir taktik göstermek istiyorum. Buradaki göstereceğim taktik şu. 20 7 çıkarsa 13 artı 13 artı 13 ile eksi 13 birbirini götürecek ve cevap sadece eksi 12 olacak. Bu. Cevabımız eksi 12. Bu kadar. Hiçbir işlem yapmana gerek yok. 20'den direkt 7'yi çıkardım. 13, 13 ile artı 13 eksi 13 birbirini götürdü ve sadece eksi 12 kaldı. 8. soru. Ben bazen soruları böyle uzun uzun çözdüğüm zaman öğrenciler diyor ki hocam niye bu kadar uzatıyorsun diye. Ben anlaman için çözüyorum. Yoksa birçok soru benim için 5 saniyelik ya da 10 saniye maksimum. Şimdi bakıyorsun 119 eksi 59 eksi 18 eksi 38 var. Bakın isterseniz buradaki işlemi yaparsanız eksi 20. Şuradaki eksiyi de içeriye dağıtırsanız artı 20 yapar. Ve burada 119 eksi 59 artı 20'den devam edersiniz. Bunun cevabı da 80 olur. Ama isterseniz de şöyle yaparsınız. Şu eksiyi içeriye dağıtırsınız. Bakın her şekilde yol var, yani hangi yolu isterseniz. Şu eksi içeriye dağıttığımızda 119 var. Eksi 59 Eksi ile 18'in çarpımından eksi 18. Eksi ile eksi 38'in çarpımından artı 38 gelir. Ve bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşım şunların ikisinin toplamı zordur. Şimdi toplayıp da tekrar çıkarmana girmene gerek yok. Yani artıları bir tarafa eksileri bir tarafa almana gerek yok. Burada kullanacağın yöntem ne yapabilirsin? Gruplandırma, ikili gruplandırma yöntemini yapabilirsin. 38'den 18'i çıkarırsan mesela 20. 119'dan 59'u çıkarırsan 60. 20 ile 60'ı toplarsan 80. Bak çok pratik olur. Öbür türlü sen 119 ile 130'u topla, 138'i toplarsan 119 artı 130 38'i toplarsan 157 yapacaktır. Kalkıp bir de bundan bunu toplarsan bu da ne yapar? 72 mi yapar? 77 mi yapar? 77 yapar. Sonra bunu buradan çıkarırsan 80. Bu 2-3 işlem yaptırır. Bu da sana yaklaşık olarak 1 dakika demek. Ama bu şekilde biraz daha en azından 25 saniye 30 saniye düşürebilirsin. 9. sorudayız. 15 eksi 16 artı 13 artı 14 işleminin sonucu kaçtır? Burada pozitif olanlara bakalım. Pozitif olanlar 15, 13, 14. Toplarsak kaç yapar? 29, 32, 42. 42 eksi 16'da ne yapacaktır? 26 yapacaktır. Cevap da 26 olacaktır arkadaşlar. İstersen bu şekilde yapabileceğin gibi, istersen bir yöntem daha var. Mesela ne yaparsın? Şu ikisini gruplandırırsın eksi 1. Şu ikisini toplarsın 27. 27'den 1 çıkarırsın 26. Bu şekilde de yapabilirsin. Şu yöntem çok, hangisi kolayına gelirse onu yap. Geldik 10. ve son soruya. Arkadaşlar 40 eksi eksi 15 demiş. Eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı gelecek. 40 artı 15 olacak. 40 ile 15'in toplamı da 55 yapacaktır. Ve bu sorunun cevabı da 55 olacaktır arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.